Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta yeni bir seriye başlıyor, başlıyoruz arkadaşlar. İlk önce can, can ay arkadaşlar yanlış video söylemişim. Minecraft'ta nasıl satın almadan girilir onu göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Google'a giriyoruz. Evet arkadaşlar, Google'ımız açılıyor. Şöyle fotoğraf aldı arkadaşlar. Buraya candycraft nokta net yazıyoruz arkadaşlar. Burada candycraft nokta net çıkıyor. Onu tıklıyoruz arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar. Burada kayıt ol çıkıyor arkadaşlar. Buna kayıt ol basıyoruz arkadaşlar. Burada kullanıcı adı, şifre, şifrenizi tekrar yazacaksınız. Email kafadan atın. Şöyle bir şey olabilir. Mesela yüz yirmi üç. Sizin adınız neyse benim adım. Benim adım Emrah arkadaşlar. Ben başka bir ad koyayım mesela. Mesela Hasan kırk beş et hotmail. Arkadaşlar saçım. Hadi drop yemedi de. Yes. Hotmail hotmail nokta com yazıyoruz ve buradan kayıt ol, kayıt ola tıklıyoruz arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Face'ten birisi arıyor. Videoyu durduracağım. Evet arkadaşlar, e, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Lütfen teknik sorunuyla karşılaştığımız için çok e, özür diliyorum arkadaşlar. Kayıt oldunuz. Kayıt ola tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ben kayıt oldum. Sonra burada Minecraft'in dediğinizde burada şey çıkıyor. Ben bunu iptal yapacağım. Sonra arkadaşlar ben istersen tekrardan indiriyorsunuz arkadaşlar. Sonra geliyorsunuz, kuruyorsunuz ve böyle bir dosya çıkıyor. Ben bu dosyayı doldurdum ne olur ne olmaz diye. Sonra Candycraft deyip Candycraft Minecraft'a tıklayıp sonra burada Minecraft ekranı çıkıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar <coughs> özür dilerim. Bir dahaki videolar tekrar gelecek arkadaşlar. Ben şu Minecraft'ı sileyim çünkü bu lazım değil. Sil. Evet. Silinmiyor. Ay şanssızlık. Evet arkadaşlar, bu yönü. Evet arkadaşlar, böyle bir şey çıkıyor. Kayıt olduğunuzda da şey yapıyorsunuz. Benimki arkadaşlar, siz bunu yazmayacaksınız. Yazarsanız da olmaz. Kendi kayıt olduğunuz kullanıcı adına gireceksiniz. Ve buradan sürümünü seçeceksiniz. Arkadaşlar burada bir nokta on, yani bir nokta on sürümünün önündeki şey gibi önündeki sürümleri bir sekiz dokuz veya bir nokta on bir nokta bir ve bir nokta on bir nokta iki, bir nokta on olabilir. Sonra buradan play'e tıklıyorsunuz ve açılıyor. Sonra Minecraft şöyle bir şekilde açılıyor arkadaşlar. Böyle bir şekilde ben şeyleri yapmıştım. Evet arkadaşlar. Burada tek oyunculu, yani kendiniz oynayabilirsiniz. Tek kişilik. Çok oyunculu da online. Mesela ben bir kere bir tane şeye gireyim. Mesela Betacraft açılırsa tabii ki de. Kesin açılmayacak, onu biliyorum. Evet arkadaşlar, uygun sürümü değil. Ben o zaman Random Craft'a gireyim. Evet arkadaşlar, bu açılıyor. Hmm. Evet arkadaşlar. Sonra burada login istiyor. Şey, e, kayıt olmadıysanız register e, D S A bir iki üç D S A bir iki üç yapacaksınız. Sonra Enter basacaksınız arkadaşlar. Sonra buradan login isteyecek. Login benim şey, ben videoyu durduracağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Sonra böyle bir şey çıkacak. Elinize pusula gelecek. Buraya sağ tık yapıyorsunuz. Ve burada Skywars, Factions, Prison, H V C, G T A var. Sonra ne bu? Skyblock arkadaşlar. Bu.
Bu da Hidden Sec, bu Kit P V P, bu ilk Egg Wars, bu Survival Games, bu Proactive şey e, arkadaşlar P V P. Evet arkadaşlar, ben bir tane el atmayayım ya da arkadaşlar. Bu videomuz arkadaşlar bu kadar. Lütfen like at. Arkadaşlar bugün sizlerden yeterli kadar ama yeterli kadar otuz beş like bekliyorum arkadaşlar. Bir dahaki sefere görüşmek üzere ve hoşça kalın.